Doğru bilginin adresi Murat Dağarslanı Akademi'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün herkesin çok konuştuğu bir konuya değineceğiz. Konumuz ne? DeepSeek. Bu işin en başından itibaren nasıl buralara geldi onu inceleyeceğiz. Hemen başlayalım arkadaşlar. Konuya gelmeden önce bunun çok daha gerilerine gitmemiz gerekiyor. 2022 hatta 2023-22 arasına gitmemiz gerekiyor. Oraları bir anlatarak başlayacağız olaya. Şimdi bu konu buraya nasıl geldi? AI dediğimiz, yani yapay zeka dediğimiz balondan en sonunda DeepSeek dediğimiz balonu patlatan iğnenin nasıl birleştiğine geleceğiz. Her şey arkadaşlar 2023'ün başında, hatta 2022'nin son anlarında Microsoft'un ChatGPT yani OpenAI'yı satın almasıyla başladı. Bu haberler ilk başta piyasaya düştü ve insanlar aa bak Microsoft yapay zeka işine giriyor. Acaba neyin peşindeyle bir sıçrama yapmaya başladı borsa. Peki bu AI rallisi bu şekilde başladı. Microsoft OpenAI'yı aldı ama neye ihtiyacı vardı? Tabii ki de çipe ihtiyacı vardı. En büyük çip üreticisi, designer'ı kimdi arkadaşlar? Nvidia. O zaman ne yapmaya başladı Microsoft? Çaktırmadan Nvidia çiplerini almaya başladı. Tabii biz daha 2023 Ocak ayında bu satın almayı öğrendik ama meğersem Microsoft Nvidia çiplerini çok daha önceden almaya başlamış. Tabii şimdi bu çip alım haberi ortaya çıkınca insanlar, biz yatırımcılar olarak, traderlar olarak burada bir ışık gördük tabii ki. Dedik ki aa bak Microsoft böyle bir işe giriyor. Nvidia firması gidecek. O zaman ne yaptık? Hepimiz Nvidia firmasından almaya başladık, almaya başladık. Bu sefer kimler uyandı? Tabii ki diğer rakipler uyandı. Meta, yani eski ismiyle Facebook, işte Google, Alphabet, ondan sonra Amazon. Bu üç firma hemen uyandı. Ya arkadaş bu adam böyle bir şey yapıyor. Biz bu işin gerisinde kalacağız. Ne yapmamız lazım? Biz de o zaman gidelim Nvidia çiplerini şimdiden almaya başlayalım dediler. Hepsi birden yüklenince Nvidia'nın hissesi roket olmaya başladı. Böylelikle AI rallisine girmiş olduk. AI'ya girişimiz bu şekilde oldu. Peki sonra ne oldu? Şimdi bu arkadaşlar herkes almaya başladı. Alıyor, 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 alıyor. Çip dediğimiz şey de öyle 3 liralık 5 liralık şeyler değil arkadaşlar. 40-45 bin dolar olan tanesi AI destekli çipten bahsediyoruz. Yani öyle senin benim alabileceğim rakamlar değil. Bu adamlar buralara acayip bütçeler ayırmaya başladılar. Bu kadar bütçeleri ayırdılar. Sonunda işte uçacağız kaçacağız hesabı. Bu paralar yatırıldı. AI rallisi başladı. Bütün hisseler roket olmaya başladı. Bir anda 2023'ün başında 7 tane Mag 7 dediğimiz firma, kim bunlar? Microsoft'la başlayan işlem, sonra Nvidia işin içinde, ondan sonra Google, ondan sonra Alphabet, ondan sonra Tesla'yı da koyduk bunun içine. Sonra bir de Amazon, 7 tane firma birden bütün borsayı, batan borsayı 2021'de, 2022'de batmaya başlayan borsayı yukarı çekmeye başladı. Bunu kim kullandı? Bunu Fed de çok güzel kullandı. Hocam Fed'le ne ilgisi var bunun? Şöyle ilgisi var. Fed ne yapıyordu arkadaşlar? Faiz yükselterek piyasayı aşağı baskılamaya çalışıyordu. Böylelikle bu baskılarken hiç bir taraftan borsa düşen borsayı 7 tane hisseyle gene yukarıda tutmaya başladılar. Eşit ağırlık baktığımız zaman S&P 500 endeksine düşmesine rağmen 7 tane hisse sayesinde endeks de yukarı gitmeye başladı. Ondan sonra bu 7 firmayla başlayan senaryo nereye evrildi? Bu sefer şimdi Nvidia'nın herkes peşine düşünce bu çipi dizayn eden adam, ama bu sefer Nvidia supply dediğimiz, yani arz dediğimiz şeyin tükeneceğini gördü. Bu sefer ne yapmak zorundaydı? Çipi üretecek firmalara gitmek zorundaydı. İşte onlar kim? ASML, onlar kim? Micron, onlar kim? Bir server lazım, Oracle, onlar kim? TSM, Taiwan Semiconductor. Bunlara gitmek zorunda kaldı. Ha, ben Nvidia AI rallisini kaçırdım. Bunlara giremedim. Aa, ama Nvidia için ne lazım? Bu şirketlere lazım. O zaman ben bu şirketlere gireyim. Hemen yatırımcılar bu sefer de bu şirketlere girmeye başladı. Bu sefer de burada bir hype olmaya başladı. Ondan sonra bu işleri şimdi server'ı yapacağım, okey. Çipi üretmek için gerekli olan firmaya girdim, okey. Nvidia, Microsoft falan zaten gidiyor. Ondan sonra ne lazım arkadaşlar? Ondan sonra tabii ki de yeni serverlar inşa etmek lazım. Yeni server inşa etmek için kim lazım? Mesela hiç kimsenin görmediği bir firma. Açın bakın grafiğine. Caterpillar dediğimiz inşaat makinesi üreten bir firma. Grafiğe baktığımız zaman roket gidiyor. Neden? Çünkü yeni server inşa etmek için Caterpillar lazım. Peki serverları inşa ettik. Bunlara bir enerji lazım değil mi? Utilities, yani hizmet sektöründeki enerji firmaları gitmeye başladı. Şimdi bu enerji firmaları gidiyor. Enerji firmalarının enerjiyi alması lazım. Ne lazım? Doğalgaz lazım. Ne oldu? Doğalgaz firmaları gitmeye başladı. Küçücük bir Microsoft'un OpenAI ChatGPT'yi alması bakın ta nerelere geliyor. ChatGPT, GPT resmi kurabildiğiniz zaman zaten borsada kaybetmezsiniz arkadaşlar. Bu da sizin kulağınıza küpe olsun. Bir yerde bir hype başladığı zaman kaçırmanız çok doğal. KY olarak onu ilk başta yakalayamazsınız. Insider olmanız lazım. Insider değilseniz yakalayamazsınız. Ama ne yapabilirmişsiniz? Çizgiyi takip edeceksiniz. Çizgiyi takip ederek oradan oraya ulaşabilirsiniz. Yani bir işin nereye gideceğini okuyabilirseniz o işin başındaki ralliyi kaçırsanız bile diğer gidecekleri tahmin ederek gene para kazanabilirsiniz.
Şimdi DeepSeek'le ne ilgisi var'a geliyoruz yavaş yavaş. Microsoft'la başlayan Nvidia çipleri satın alan diğer büyük babalar, onların yanında çip için gerekli olacak üretici firmalar, üretici firmalardan server sahibi firmalar, server sahibi firmalardan enerji firmaları, enerji firmalarından doğalgaza kadar giden bir döngüyü işlemiş olduk. Şimdi buraya kadar tamam, böyle bir rally oluştu. Bu firmaların hepsi gitti, hepsi güzel para kazandı. Ne oldu? Bir hafta sonu alakasız Çin'den bir haber geldi. Dediler ki işte DeepSeek diye bir gene OpenAI Source firması çok daha ucuza, çok daha az kişiyle bu işi başarabiliyormuş. Aa nasıl falan? İşte ilk başta kimse inanmadı. Olmaz öyle bir şey. Adam dedi ki ben 6 milyon dolar civarı paraya bu işi yaptım. Siz milyar dolarlar harcıyorsunuz. Ben 6 yılda bitirdim. Sizin binlerce personeliniz var. Benim ufacık bir personel kadrosuyla da bu işi çözdüm. Yani bu iş çok basit çözülebilir dedi ve bir anda kartopu etkisi dediğimiz şey işte Apple Store'larda, Google Store'larda ne oldu? Hemen bir numaraya çıktı aplikasyon. Herkes onu indirmeye başladı ve adam bir şey yaptı arkadaşlar. Ne yaptı? Bedava dedi. Bedava deyince her şey bitiyor zaten. Ne oldu? Ondan sonra herkes birden oraya atladı. İnsanlar, yatırımcılar düşünmeye başladı. Bir yatırımcı olarak ben bunu bedava yapabiliyorsam o zaman Nvidia firması ben gereksiz bu adama bu kadar para vermişim dedi. Nvidia çakıldı. Nvidia'nın bu çiplerini üreten firmalar ya bu firmalardan bu kadar artık Nvidia çip almayacak, bu firmalara da gerek kalmadı dediler, çakıldılar. Ondan sonra ne oldu? Enerji sağlayan firmalar vardı onlara. Enerji firmalarına o zaman gerek yok. Yeni serverlar yapılmayacak. Onlar çakıldı. Doğalgaz gerekiyordu. Bu enerji firmaları doğalgaz yakıyordu. Doğalgaza gerek yok. Doğalgaz çakıldı. Böyle olunca ne oldu arkadaşlar? O bir zincir etkileşim oldu ve bütün market bir anda şelaleye döndü. Tabii şimdi Amerikan hükümeti de bunu seyretmeyecekti. Ne yapması lazımdı? Buna bir aksiyon alması lazımdı. Hemen trolleri sürdüler piyasaya. Sonradan ne oldu arkadaşlar? Microsoft işte ilk başlarda yalanladı DeepSeek'i, kendi Azure sistemine dahil ederek aslında bir nevi de kabullenmiş oldu. Ve şimdilik gene soru işaretleri olsa bile market aslında tabii birazcık da aşırı tepki verdi. Evet, orada katılıyorum. Bu kadar tepki fazlaydı. Belki tepki yavaş yavaş gelebilirdi. Bir anda bu kadar güçlü tepki, ertesi gün Nvidia hissesi tekrar bir rally yaptı ama ondan sonraki gün tekrar aşağıya düşüşle bütün yatırımcıların kaçmasına sebep oldu. Şimdi bundan sonra ne olacak? Bundan sonra arkadaşlar aslında birazcık çipten uzak durmak gerekecek. Yani elimizde çip firmaları tutmaktansa nereye yatırım yapmamız gerekecek? Eğer gerçekse bu DeepSeek, gerçekten bu işi maliyetsiz halledebiliyorsak o zaman gene bize bir yatırım tiyosu veriyor arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi değildir. İşin hardware tarafı Bu kadar gerekli değilmiş. O zaman bu işte ikinci kısım ne arkadaşlar? Tabii ki de software tarafı. O zaman ne yapabiliriz? O zaman birazcık software hissesi toplayabilirsiniz arkadaşlar. Software hissesi yani yazılım tarafı yanında eşantiyon bir sektör daha getirir. Nedir o arkadaşlar? Mesela soruyorum, bunun cevabını verebilecek olan varsa versin. 2 saniye bekliyorum. Evet, cevap şu arkadaşlar, tabii ki de cyber security. Yani software'ı tabii ki de bir şekilde korumamız gerekiyor. O yüzden cyber security dediğimiz firmalarda buradan mutlaka nemalanacaktır. O yüzden şu an için birazcık çip tarafından, hardware tarafından uzak kalmakta fayda var. Oradaki dalgalanma ve bu işin gerçek ciddiyeti ortaya çıkana kadar. Ondan sonra belki tekrar oraya bakılabilir. Ama şimdilik hardware'dense software, software'in alt kategorisi cyber security tarzı kısımda kalmakta fayda var diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani resmi tekrar bir baştan çizecek olursak ta 2023 başı 2022 sonunda başlayan Microsoft'un OpenAI'nin ChatGPT'sini almakla başlayan serüven ChatGPT almakla başlayan serüven ta şimdi bundan 2 sene sonra nereye geldiğini görüyorsunuz. Buradan ne kadar çok firmanın nemalandığını, o yüzden neden DeepSeek haberleri çıktığında borsanın bu kadar neden çöktüğünü daha iyi anlamış oldunuz arkadaşlar. İşte bundan sonraki ne yapmam lazım sorusunun da cevabını bulduk. Bundan sonra bekleyip göreceğiz. Peki bunun etkisi başka taraftan bizi vurabilir mi? İşte dün FOMC vardı. FOMC'de eğer şahin olsaydı ki şahin, hafif şahin, hafif güvercin bir FOMC sergiledik. Aslında çok şahin başladı ama Powell'ın işte %2'ye düşmemiz gerek yok cümlesinden sonra biraz rahatlayan borsada gece kapanıştaki Mag 7 yani Microsoft, Meta ve Tesla üçlüsünün bilançosunu konsantre olmaya devam etti. Oradan da çok büyük bir şey çıkmayınca Microsoft tarafı tabii birazcık düştü. Market bugün kendi rallisine, düzenine geri dönmüş oldu. Bundan sonra yapmamız gereken şey birazcık çipçilerden uzak durup onları gözlemlemek. Onun haricinde software tarafı biraz değerlendirilebilir arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi değildir. Evet, kısacası bu arkadaşlar DeepSeek'in etkisi. Siz de eğer farklı düşünceleriniz varsa veya bu anlattıklarıma herhangi bir ek bir şey söylemek istiyorsanız her zaman yorumlara yazabilirsiniz. Bütün yorumları her zaman okuyorum. Hepinizin yorumlarını bekliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.